Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından İnegöl mobilyasının kalbi olan Ertuğrul Gazi Caddesi alt ve üst yapı yatırımlarıyla sil baştan yenileniyor.
Şu anki çalışmalarla ilgili sıkıntımız tabii ki var ama ilerleyen zamanda bu bize güzellik olarak dönecek. Bunu biliyoruz.
Mobilya sektörü için kesinlikle çok değerli bir çalışma. Çok pozitif gelişmeler. Ali Nur Aktaş'a çok teşekkür ederiz.